Alper askere gidiyorsun, anlat bakalım. Neler düşünüyorsun?
Evet abi. Heyecanlıyım abi.
Bisikleti özleyeceksin falan.
Bisikleti özleyeceğim abi vallahi billahi.
Nereye gidiyorsun Alper?
Abi Sivas'a çıktı. Sivas'a gideceğim nasipse. Usta birliğim nereye çıkacağımı bil, bil, bilmiyorum.
Aha.
Acemi Birliği'm Sivas'tayım. Ee, yirmi altı Temmuz'da eğlencem var. Herkesi bekliyorum abi. Herkese selam olsun.
İnşallah kardeşim.
Ferhat arkadaşım sabah kahvaltıya davet etti. Mükemmel bir kahvaltı hazırlamış bize. Gerçekten eline sağlık arkadaşım. Ee, inşallah e, tekrar yine geliriz. Her şey için teşekkür ederim.
Evet abi askerliğim çıktı abi. Askere gideceğim. Sağ olsun Ferhat abi bugün davet etti. Tostundan şey yaptı bize. Ee, en çok da askerde sucuklu kaşar tostlarını öreceğim onun. Kavurmalı eki. Sağ olsun. altı ay geçmek bilmeyecek abi benim için.
Yemek için vardiyamdan çıktım. Uykusuz, yorgun, argın geldim. otuz kilometre turladım. Ama değdi.
kırk derece sıcaklıkta bir de özellikle.
Kavurmalı. O, o sıcakta.
<laughs>
Tavsiye ediyorsun yani herkese.
Kesinlikle tavsiye ederim. Ayrıca hoş sohbete de cabası.
Misafirperverliği.
Tabii ki. O güler yüzü yeter.
Ekip, ekip çok iyi ama ya, bakar mısın? Arkadaş altı ay aramızda olmayacak. Hakan abi zaten efsane.
Evet, bugün e, Alper kardeşim askere gidecek. Onun için böyle özel bir kahvaltı hazırladık. Tostlarıyla şeyle. O gitmeden e, Hakan abi, işte Metin arkadaşı ve Olgun arkadaşım da buna teşvik ettiler. Hepsine teşekkür ediyorum. Ha, Alper kardeşime de hayırlı tezkereler diyorum. Geldiğinde tekrar onunla böyle uzun turlara.
Yani bugün Alper'in hatırına mı yedik? Bir daha gelmeyelim mi?
Evet, Alper'in hatırına ayrıca senin hatırına da Bolu'dan arkadaşım gelmiş özellikle. Bir de benden istedi tost, tamam mı? Kavurmalı tost. Bana yapar mısın dedi. Yaparız dedik. Ama kavurmasını kendi getirdi. Ben de arasına koydum. <laughs> Güzel tostunu yaptım.
Teşekkür ederiz arkadaşım. Eline koluna sağlık.
Bundan sonra gelenler malzemesini getiriyor. <laughs>
Ekmek parasını alırım de.
Aynen.
İşçilik alırım de.
İşçiliği alıyorum ben. Tostu arası sıkıştırıp veriyorum abi. <laughs>
Çok teşekkür ederiz.
Araya, araya kıstırıyor sadece.
Kaça kıstırıyorsun?
<laughs> Tamam arkadaşlar, bu kadar.
Teşekkür ederiz her şey için.
Teşekkür arkadaşlar. Gene bekleriz abi.
Güzelce yedik, içtik, temizleyip gidiyoruz.